İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma Cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Çok maç var. Aralarından güzel maçları seçmeye çalıştım. Özellikle böyle karşılıklı gol olabilecek, efendim üst olabilecek maçları seçmeye çalıştım. Tabii öncelikle İstanbul'da depremi yaşayan herkese geçmiş olsun diliyorum. Bayağı ciddi salladı biliyorsunuz, ben de İstanbul'dayım. Bir korkuttu yani. Böyle bir vurdu. Çok uzun sürmedi neyse ki. İşte artçı depremler oldu falan. İnsanlar sokaklara çıktılar. Biz de çıktık. Umarım tabii ki daha kötü şeyler olmaz. Yani daha büyük bir depremle karşılaşmayız. Ama tabii ki İstanbul deprem kuşağında ve daha büyük depremler bekleniyor. Bakalım. Umarım ufak atlatırız. <laughs> Umarım çözüm yolları bulunur falan diyelim ve geçelim Cuma günü maçlarına. Cuma günü biliyorsunuz ücretsiz Telegram grubunda oluyoruz. Bu ara playoff maçları var. Playoff maçlarında NBA'de playoff maçlarını tutturmak biraz daha zor. İşte bir maç altı oluyor, bir maç üst oluyor falan. Birbirine denk mücadeleler oluyor. NBA kuponları veriyorum. Özellikle diyorum zaten arkadaşlar, çok abanmayın, minik deneyin falan diye. Bu sene çünkü gerçekten basketbollar kolay tahmin edilemez durumdaydı. Hem Euroleague'de hem NBA'de. Yine fena gitmedik yani. Son herhalde 10-15 kupondan 7-8 tanesi falan tuttu. Bir böyle bir %50 falan yakaladık diye düşünüyorum ama tabii üzen kuponlar da oldu. Cuma günleri ücretsiz Telegram grubunda oluyoruz. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratınca çıkıyor. Videoda kendi yorumunun altına da bırakıyorum linki. Oradan da gelebilirsiniz. Muhakkak abone olun. Cuma günü ücretli Telegram grubunda ne yapıyorsak gruplarımızda onları ücretsiz Telegram gruplarımızda yapıyoruz. O yüzden bekleriz. Gelin bir fragman görün. Hani ne yapıyorlarmış bunlar? İşte neyi doğru yapıyorlar, neyi yanlış yapıyorlar. Görürsünüz böylece. Verdiğimiz kuponları falan da normal diğer günlerde verdiğimiz kuponları da oraya atıyoruz. Bakın şu tuttu, bu yattı şeklinde. Oradan da takip edebilirsiniz. Hani kanalın başarısını, ücretli Telegram gruplarının başarısını oradan ölçebilirsiniz diyelim. Ve gelelim o zaman Cuma günü maçlarına. Cuma günü öncelikle arkadaşlar <clears throat> ne vardı? Avustralya'da MacArthur'la Melbourne Victory mücadelesi var. Avustralya maçlarını yavaş yavaş böyle artık merceğimize almaya başladık. Çünkü böyle 10-11 maç, 12 maç geçti. Genel olarak böyle gollü geçeceğini gösterdi bize.
Yani son haftalara kadar büyük ihtimalle böyle gollü geçmeye devam edecek. MacArthur Melbourne Victory maçında aslında Melbourne Victory bir tık daha öne çıksa da iki tarafında çok gol atıp yediğini, özellikle MacArthur'un çok gol atıp yediğini söyleyebiliriz. Melbourne Victory biraz daha iyi bir takım, daha az gol yiyor. Bu maçta ben ikinci yarı karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Riskli. Zaten tamamen istatistiksel olarak alıyorum. Avustralya maçlarını takip edemiyorum. Tamamen istatistik olarak hani kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Karşılıklı gol varı zaten 1.28. Karşılıklı gol var üstü 1.42. Bunlar ideal olarak denenebilir. Risklisi ikinci yarı karşılıklı gol var. 2.91 orandan ilk maçımız olsun diyelim ve devam edelim. Gelelim Hatay Beşiktaş deplasmanına geliyor. Beşiktaş'ın artık kaçacak yeri kalmadı. Ligde 3. olması lazım ki Avrupa kupalarına gidebilsin. Kupadan da elendi. Hatay Spor Lig'den artık düştü diyebiliriz. Özellikle şimdi Beşiktaş kimlerle mücadele ediyor? Eyüp'le, Samsun'la ve Başakşehir'le kıyasıya bir üçüncülük mücadelesi veriyor. Aynı zamanda Trabzonspor da oraya girebilir yavaş yavaş. O yüzden Beşiktaş'ın muhakkak hazır böyle yani güçsüz bir rakibi bulmuşken yenmesi lazım, kazanması lazım. Ama Beşiktaş'ta biliyorsunuz gol yemeden geçirdiği bir maç yok. Ama tabii bu maçtaki motivasyonla ben Beşiktaş'ın artık kazanabileceğini düşünüyorum. Zaten oranlar da çok düşük. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü bile 1.25 oran. Yani böyle çok gollü işte bir maç bekleniyor. Ben o kadar beklemiyorum açıkçası. Ve Hatay'ın bize gol atabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş gol yiyor arkadaşlar. Hatay'da ligden düşse bile pozitif futbolla muhakkak bir tane gol buluyor. O yüzden karşılıklı gol üst mesela maç olacak diye düşünüyorum. 1.67 bunun oranı. Beşiktaş kazanır yani artık eşek değilse bu maçı <laughs> bir Beşiktaşlı olarak. 3.5 üstü 1.60 oran. Yani ben riskli görüyorum. Ben 2-1 gibi Beşiktaş bekliyorum. Çünkü Beşiktaş'ın da öyle çok gol atabilecek bir yapısı yok biliyorsunuz. 2-1 gibi Beşiktaş bekliyorum ama 3.5 üstte de gidebilir. Bu da riskli tercihimiz olsun. Şöyle denenebilir. İlk yarı Beşiktaş kazanır. Yani o seyirci desteğiyle ilk yarıdan bir gol atıp ilk yarıyı kazanır. 1.39 oranmış. Bu şekilde deneme yapılabilir. İdeali maç sonucu 1 ve 2.5 üst. İlk yarı 1. Bunlar denenebilir. Beşiktaş kazanır, düz de alınabilir. Yani yurt dışından bizi takip edenler yurt dışında da bu şekilde değerlendirebilirler diye düşünüyorum. Devam edelim efendim. Randers'la şöyle devam edeyim. Danimarka'da Randers'la Brøndby karşılaşıyor. Brøndby son dönemde böyle artık şampiyonluğa odaklanmaya başladı. Ligde 3. sırada 46 puanla, 50 puanda Kopenhag mesela lider. 41 puanda Randers. Yani Randers'ın şampiyonluk umudu yok bence. Brøndby daha iyi bir takım ama deplasmanlarda gol yiyorlar. 13 maçta bakın 29 gol atmış, 24 gol yemiş.
Bu maçın ben karşılıklı golden dolayı üste gideceğini düşünüyorum. Yani Randers çünkü kendi evinde muhakkak atıyor. Bakın 13 maçta 25 gol atmış, 15 gol yemiş. Yani nereden baksanız 2 tane atıyor, bir tane yiyor evinde. O yüzden bu maçta ben karşılıklı gol var. İdeal tercihimiz olsun. 2.5 üstü 1.48. Bu da denenir bence. Yani bunlar ideal tercihler. Ama Brøndby'nin burada artık şeyi bırakmayacağını düşünüyorum. Mücadeleyi bırakmayacağını düşünüyorum. Şampiyonluk mücadelesinde en azından puanı 49 yapmak için 2 gol atacağını düşünüyorum. 1.72 bunun oranı. Bu da bir tık risklisi olsun. Düz 2.5 üst, karşılıklı gol var. Bence bu maçta denenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir tık risklisi de deplasman 1.5 üst. Ben çünkü Brøndby'nin kazanacağını düşünüyorum. O da 2.02 oran bakın maç sonucu 2'de. Riski sevenler de öyle değerlendirsinler. Paris Saint-Germain Nice'le karşılaşıyor. Nice Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor. Paris Saint-Germain şampiyonluğunu ilan etti zaten. O yüzden bu maçta yine de tabii çok iyi oynuyorlar. İçinde iyi bir kadro var ama Paris Saint-Germain'in hafta arasında Şampiyonlar Ligi maçı olacak. O yüzden biraz daha böyle yedek kadroyla çıkabilir. Ona rağmen çok yetenekli oyuncuları var. İyi bir sistemi var Paris Saint-Germain'in. Nice gol atabilirler bence. Nice de karşılık verir. Hatta belki kazanabilir bile bu maçı. Karşılıklı gol varı 1.48. Karşılıklı gol var ve üstü 1.67. Burada da ben açıkçası 2-1 gibi falan hani ya Paris Saint-Germain ya Nice birinden birine gider diye düşünüyorum. Gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üstü mantıklı. Korner üst mantıklı. İki tarafta çok korner kullanıyor. Korner sevenler bu maçın korner üstünü de değerlendirebilirler. 2.5 üstü 1.40 oran. Karşılıklı gol var ve üst 1.67 oran. Riskli tercihimizde maçı Nice kazanır. Çünkü Paris Saint-Germain'in biraz daha rotasyonla başlayacağını düşünüyorum. Nice de burada artık 51 puanda olan takımlardan bir tanesi. O yüzden yani 4-5 takımla birden mücadele ediyor. Bir üst tarafa atabilmek için, Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için bu maçta elinden geleni ardına koymaz diye düşünüyorum. O yüzden de Cuma'ya koymuşlar maçı. Bence Nice burada sürpriz yapabilir. Ama dediğim gibi yine 2.5 üste gider maç. Paris Saint-Germain çünkü öyle böyle yedekleriyle dahi olsa gol atabiliyor. O yüzden 2.5 üstü mantıklı maçın. 1.40 oran. Korner üst mantıklı. Karşılıklı gol üst mantıklı bu maçta arkadaşlar. Riskli seven de Nice galibiyeti denesin. <clears throat> Evet, devam edelim. O zaman Feyenoord'la Zwolle mücadelesi var. Feyenoord ligde 4. sırada.
Şimdi PSV kazandı, Twente puan kaybetti haliyle. Feyenoord bir üst sıraya atlayabilmek için, yani Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor. Ligde 4. sırada 59 puanda, Utrecht aynı puanla 3. sırada. Utrecht'te deplasmanda Waalwijk'la karşılaşacak. Burada ben Feyenoord'un izin vermeyeceğini düşünüyorum herhangi bir sürprize. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü denenebilir. Cuma günü Zwolle'ü yener diye düşünüyorum. Deplasmanda bir galibiyeti var şu ana kadar Zwolle'ün. Ki şey bittiğinden beri, yani Avrupa Kupaları bittiğinden beri Feyenoord da kazanmaya devam ediyor. Kendi evinde de kazanır ve 2.5 üstü yapar maçı diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.45 orandan denenebilir. Utrecht'te Waalwijk deplasmanına gidiyor. Deplasmanda henüz maç kaybetmemiş bir Utrecht var. 8 galibiyet 6 beraberlikle oynuyorlar. Ya onların da ben sürprize izin vermeyeceğini düşünüyorum. 3. sıradalar 50 puanla. Aynı şekilde pardon 59 puan mı ya? Ben 50 puan herhalde. Ben o kadar kötü yazmışım ki 9 mu 0 mı göremedim yani kendi yazımdan. Özür dilerim. Burada utandım. Kendi yazımdan <laughs> utandım gerçekten. 3. sıradalar yani ikisi de. Yani burada ben Utrecht'in kazanacağını düşünüyorum Waalwijk deplasmanında. Gollü bir maç bekliyorum. Waalwijk de atabilir diye düşünüyorum. Onlar da düşme potasındalar, düşme hattındalar. O yüzden kendi evlerinde gol atabilirler Utrecht'te. Maçın 2.5 üste gideceğini düşünüyorum bu yüzden. İki tarafta gol atar. 2.5 üste gider. Deplasman 1.5 üstü 1.51 orandan bu maçta ideal tercihim olacak. Burada Utrecht en azından yenilmez. 2 gol atar. Belki 2-2 biter maç bilmiyorum ama kazanır ve 2.5 üstü 2.23 mesela risklisi. Deplasman 1.5 üstü 1.51 oran. Burada da ben Utrecht'in kazanacağını düşünüyorum. Waalwijk'ın çünkü son dönem performansı çok kötü ama aralarında son 5 maç karşılıklı gol var olmuş. O yüzden hani karşılıklı golden üste gider maç diye düşünüyorum ve Utrecht kazanır diye düşünüyorum. Onu da söylemiş olayım burada. Devam edelim. Yine Cuma günü Stuttgart'la Heidenheim karşılaşıyor. Stuttgart'ın Avrupa Kupası iddiası kalmadı hemen hemen. Heidenheim'da düşme hattının hemen üstünde ve 22 puanla düşmeme playoff'u oynayabilecek durumda. Yani oynama sıralamasında ve o sırayı korumak isteyecektir. Çünkü bir üstüne yaklaşması mümkün görünmüyor. Biliyorsunuz Bochum, Holstein Kiel ve Heidenheim düşmemek için mücadele ediyorlar. Stuttgart'ın evde oynadığı maçların 15 maçının 12'si galiba yanılmıyorsam. Aynen 15 maçın 12'si karşılıklı gol var olmuş. O yüzden bu maçta da Heidenheim öyle böyle bir gol atar diye düşünüyorum Stuttgart'a. Karşılıklı gol olur maç mantıklısı. Karşılıklı gol var ve üstte denenebilir. Karşılıklı gol varı 1.48 oran.
Bu şekilde alıp çıkabiliriz diye düşünüyorum. Cuma günü maçı. Heidenheim burada sürpriz yapar mı bilmiyorum ama gol yiyor sonuçta Heidenheim deplasmanda. Stuttgart'da kendi evinde bir şekilde gol atar. Hatta Stuttgart kazanır gibi düşünüyorum ben maçı ama dediğim gibi Heidenheim'in çok ihtiyacı var. O yüzden karşılıklı gol varı mantıklı geldi bana. Gelelim cumartesi gününe. Cumartesi gününden yine Avustralya Ligi kuponu yapalım bir tane. Tamamen istatistiksel olduğunu söyleyeyim tekrar. Melbourne City ile Adelaide oynuyor. Burada Melbourne City'nin kendi evinde kolay kolay kaybetmeyeceğini, hatta kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1, 1.59 oran. Deplasmanda bakın 6 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyetle oynuyor Adelaide. Kendi evinde 7 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetle oynuyor Melbourne City. 15 gol atmış, 10 gol yemiş 11 maçta. Deplasmanda 12 maçta 26 gol atmış, 28 gol yemiş Adelaide. Ben burada Melbourne City'nin en azından 2 gol atarak kazanacağını düşünüyorum. İsteyen hani ev 1.5 üstü falan da alabilir ama maç sonucu 1 gibi düşünüyorum. Maç sonucu 1, 1.59 oran. Sonraki Avustralya Ligi maçına geçecek olursak Newcastle'la Wanderers karşılaşıyor. Bu maçın da 3.5 üste gitme ihtimali yüksek görünüyor arkadaşlar. Zaten 3.5 üstünün oranı 1.56. Çok gollü maçlar oynuyor iki takım da. Bakın 24 maçta 84 gol olmuş totalde Newcastle maçlarında. Şeyde de Wanderers'ın 24 maçında 93 gol olmuş. Yani gollü bir maç bizi bekliyor. Karşılıklı golden üste gidebilir. İşte ilk yarı karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. İkinci yarı karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. Yani her iki yarıda karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. Bu da 3.5 üste gidecek maçlardan bir tanesi gibi görünüyor. Bu da 1.56 3.5 üstü. Maç sonucu 1'de Melbourne City'yi aldığımızda 2.48 oranlık bir sabah kuponu yapıyor. Çok böyle yüklenmeden denenebilir gündüzden diye düşünüyorum. Şimdi gelelim o zaman Süper Lig'e. Gaziantep'le Fenerbahçe mücadelesi var. Fenerbahçe Kayserispor'la 3-3 berabere kalarak artık şampiyonluk yarışından yavaş yavaş kopma emareleri göstermeye başladı. Ama şöyle bir şansı olabilir. Belki Galatasaray Eyüp deplasmanında takılırsa, ki takılabilir. Eyüp çünkü kendi evinde iyi bir takım. Fenerbahçe o yüzden burada Antep maçında en azından kazanarak geçen haftaki puan kaybını telafi etmek ister ki Antep'e karşı da Fenerbahçe'nin üstün olduğunu görüyoruz son dönemde. Zaten Fenerbahçe'nin kadrosu şu an bence ligin en iyi kadrolarından bir tanesi. Belki Galatasaray'dan bile iyi. Ama sonuç almakta sıkıntı çekiyorlar. İşte Kayserispor'dan evde 3 tane yemezsin yani normalde.
İşte o son dakika direkten dönen girse daha mutlu olabilirdi tabii Fenerbahçe. Burada deplasmanda olmasına rağmen Antep'i yener diye düşünüyorum. Antep'te Okereke ile Kozlowski yok. Önemli önemli eksikler gerçekten. Çünkü Antep'in kadro derinliği Fenerbahçe kadar değil. Burada bence Fenerbahçe'ye gol atabilir Antep ama maçı kazanamaz diye düşünüyorum. Evinde en az gol yiyen takımlardan bir tanesi Antep bu arada. 15 maçta 8 gol yediler. Evinde ligde Fenerbahçe Galatasaray'dan sonra en başarılı takım 33 puanla. Yine Fenerbahçe'yi zorlayacaktır diye düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin artık kazanmaktan başka şansı yok. Bence burada Fenerbahçe kazanır. Maçta 2.5 üste gider diye düşünüyorum. Çünkü Antep'in de gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var ve üst 1.63 oran. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü 1.61 oran. 2-1 3-1 Fenerbahçe kazanır bence bu maçı. Korner üst olur. Gaziantep çünkü iyi savunma yapıyor. Fenerbahçe hücum ederken mecburen çok korner kullanmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Korner üstü de denenebilir maçın. Ama bir aksilik olmazsa bence Fenerbahçe burada kazanır gibi geliyor. Gelelim Bodrumspor'la Samsunspor mücadelesine. Samsunspor son dönemde biliyorsunuz maçları hediye ediyor bütün takımlara. Burada da Bodrum Futbol Kulübü'ne hediye edebilir diye düşünüyorum. Bodrum düşme hattının tam böyle üstünde 34 puanla işte 3 puana çok ihtiyacı var. Samsun Lig'de 3. sırada ve bence Samsunspor Avrupa Kupalarına gitmek istemiyor arkadaşlar. Çünkü zaten transfer yasağı var. Avrupa Kupalarına giden böyle orta sıra yani küçük takımlar, yani bütçesi düşük takımlar genel olarak ligde çok başarısız oluyorlar. Ben o yüzden Samsunspor'un ligde böyle 5. 6. olmak istediğini düşünüyorum. Yani o Avrupa Kupalarından uzak kalmak istediğini düşünüyorum. O yüzden de Bodrumspor'un da burada kendi evinde zaten çok ihtiyacı var. Ki fena da oynamıyorlar son dönemde. Bodrum'un bu maçı kazanabileceğini, en azından bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Ev yarı kazanır 1.61 oran. Maç sonucu 1'de 2.16 oran. Son dönem çok formsuz bir Samsunspor var zaten. Burada da Bodrumspor son dönem gerçekten iyi oynuyorlar. Ligde kalmak için mücadele ediyorlar. Bu maçı Samsun Bodrum'a verebilir diye düşünüyorum. Ev yarı kazanır 1.61 oran. Dediğim gibi maç sonucu 1'de 2.16 orandan değerlendirilebilir riskli olarak. Devam edelim. Sivasspor'la Antalya karşılaşıyor. Burada da Sivasspor'un aynı şekilde bir yarıyı kazanması gerektiğini düşünüyorum. 31 puanla 17. sıradalar. 34 puan tam böyle düşme sınırı. O yüzden yukarı atmaları lazım kendilerini. Antalya 40 puanda.
Ve 12. sırada. Yani aralarındaki 9 puan bakın ne kadar, yani 5 sıra fark ediyor. Antalya'nın deplasmanda gol atmakta sıkıntı çektiğini söyleyelim. 15 maçta 12 gol atmışlar, 33 gol yemişler. Yani ortalama 2 gol yiyorlar deplasmanda. Sivasspor'un da artık burada kendi evinde de iyi bir takım bence. En azından bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Düşmemek için mücadele ediyorlar çünkü. Öyle bir motivasyonları olacak. Ev yarı kazanır 1.43. Bakın bir ev yarı kazanır kuponu yapalım. Bodrumspor yarı kazanır 1.61. Sivasspor yarı kazanır 1.43. Bir yarı kazanır kuponumuz olsun. Risklisi de maç sonucu bir Sivasspor kazanır 1.96. Bodrumspor kazanır 2.16. Tam böyle 4 4.10 4.10 4.15 falan oralarda bir yerde yapar herhalde. 4 oranlık da bir kupon olur. Riskli mi? Evet. Süper Lig'e kupon yapılır mı? Hayır. Ama hani denemek isteyen, sadece Süper Lig takip edenler için fikrim bu şekilde. Gelelim o zaman İngiltere Premier Lig'de Newcastle United'la Ipswich Town karşılaşıyor. Ipswich artık ligden düştü biliyorsunuz. Şu anda da çok eksikleri var. Newcastle United da Şampiyonlar Ligi için mücadele ediyor. O sıralamada kalmaya çalışıyorlar ve Ipswich Town gibi hani ligin en zayıf takımlarından bir tanesini kendi evlerinde rahat geçerler diye düşünüyorum. Ipswich Town deplasmanda, içeride dışarıda fark etmez. Gol atabilen bir takım. Newcastle'da zaten biraz daha açık oynayacaktır Ipswich'e karşı. Ipswich'ten gol yiyebilirler diye düşünüyorum ama maçı da Newcastle United böyle 3-1 4-1 kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.36. Ev 2.5 üstü 1.64 oran. Bir tık riski sevenler 2.64 orandan 1.64 orandan ev 2.5 üstü denesin. Normali 1 ve 2.5 üstü olur diye düşünüyorum maçın. Çünkü en az 3 tane atar Newcastle gibi geliyor bana. Evet. Yani Şampiyonlar Ligi için kazanmak zorunda olan bir Newcastle var. İyi de bir takım. Kendi evinde de zaten öyle kolay kolay maç kaybetmiyor. Özellikle böyle o alt sıra takımlara karşı. Gelelim o zaman Southampton'la Fulham mücadelesine. Fulham da ligin sert ekiplerinden bir tanesi. Southampton'ın evde kendi evinde bir tane maç kazanabildi şimdiye kadar. 2 beraberlik 13 mağlubiyeti var bakın. 16 maçta 11 gol atmışlar, 43 gol yemişler. Neredeyse 3 gol yiyorlar ortalama. Fulham bence bu maçı kazanır Southampton'a karşı. Southampton zaten artık ligden düştü diyebiliriz. Gün sayıyorlar. Lig sonuncusular. Çok kötü bir sezon geçirdiler gerçekten. Fulham burada kazanır. 1.48 orandan denenebilir. Kazanır ve 1.5 üstü 1.66. Çünkü böyle 1-0 kazanacağını düşünmüyorum. En az 2 gol atar Fulham diye düşünüyorum. Böyle 2-0, 2-1, 3-1 falan böyle Fulham kazanır diye düşünüyorum. Ama maç sonucu 2 düz 1.48 orandan bence denenir diye düşünüyorum.
48 puanla 9. sıradaymış. Fulham, onu da hatırlatalım. Wolverhampton Leicester City mücadelesi. Leicester'da ligin düşen takımlarından bir tanesi. Wolverhampton'da son dönem Pereira ile beraber son 5 maçtır kazanıyorlar. Ligin en formda takımlarından bir tanesi. Deplasmanda Manchester United'ı 1-0 yendiler. 5 maçtır kazanıyorlar ama biraz daha böyle orta sıra takımlarını yendiler. Manchester United hariç, ama Manchester United'ı da kendi evinde yenmek gerçekten büyük iş Wolverhampton açısından. Burada Wolverhampton'ı ben Leicester City'de kendi evinde yeneceğini düşünüyorum. Maç sonucu 1-1.40 oran, ev 1.5 üstü 1.43 oran. Böyle 2-1 gibi falan Wolverhampton kazanabilir. Leicester City ile aslında çok böyle büyük fark yok bence yetenek açısından ama Wolverhampton kendi evinde son dönemde çok formdalar ve moralliler, kendi evlerinde kazanırlar. Maç sonucu 1-1.40 orandan denenebilir ya da ev 1.5 üst 1.43 oran, 0.3 oran arttırmak isteyen de bu şekilde alabilir diye düşünüyorum. Gelelim o zaman Fransa'da Lyon ve Rennes mücadelesine. Lyon'da Şampiyonlar Ligi için mücadele eden takımlardan bir tanesi. Lyon, Lille, Nice, Marsilya, Monaco, çok deli bir mücadele, hatta Strasbourg, çok deli bir mücadele var Fransa'da. Rennes deplasmanlarda bu sene çok kötü. Geçen sene takımın hemen hemen hepsini sattı biliyorsunuz. Çok büyük para kazandılar bu arada. Yeni bir yapılanmayla işte son dönem biraz daha form yükselttiler ama ben Lyon'a diş geçirebileceklerini sanmıyorum. Lyon'un burada kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendi evinde en azından 2 gol atar. Ev 1.5 üstü 1.46 oran. Rennes deplasmanlarda çok gol yiyor. 14 maçta 22 tane atmış, 23 tane yemiş. Kendi evinde 14 maçta 30 gol atmış, 18 gol yemiş Lyon. Özellikle Avrupa Kupalarından elendikten sonra Manchester United'da biliyorsunuz efsane bir maç oynadılar. 5-4 kaybettiler. 4-2 öne geçmelerine rağmen uzatmada 5-4 kaybettiler. Çok acayipti. Lyon'un ben en azından 2 gol atacağını düşünüyorum. Rennes de atabilir bence bu maçta. Hani Lyon'un sonuç olarak defansif olarak sıkıntıları var. Rennes de gol atabilir ama en azından Lyon 2 gol atar. Bana mantıklı görünüyor. 1.46 orandan diyelim. Videonun son maçıydı aslında bu. Yani başka maçlar da çıkardım ama çok uzatmak istemedim. Mesela Le Havre'la Monaco karşılaşıyor. O maçta karşılıklı gol var bekliyorum. Monaco kazanır ama Le Havre'da düşme potasında, o yüzden zorlu bir maç olur diye düşünüyorum. Strasbourg Saint-Étienne'i yener aynı şekilde düşüncelerimden. Almanya'dan mesela maç vermemiştim. Frankfurt Leipzig karşılıklı gol var. Ev yarı kazanır bekliyorum. Bayern Münih 2.5 üstünde kazanır. Efendim Holstein Kiel Mönchengladbach maçı karşılıklı gol var, 2.5 üstü olur. Diyelim. Bunları da hani buraya kadar izleyen arkadaşlara ekstradan söylemiş olayım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel geçer. Cuma ve cumartesi günü diyelim ve videoyu burada kapatalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de sizden Gaziantep Fenerbahçe skoru sorayım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubuna alayım diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.